Merhabalar, geçen hafta konuştuğumuz bir konu vardı. Boş zamanımızda ne yapacağız? İlk olarak mesleğimizi belirledik. Meslekten hedefe doğru ilerledik. Bu haftada üniversiteyi seçeceğiz. Özel ya da vakıf fark etmeksizin üniversiteyi veya şehir tercihinde nelere dikkat etmen gerekiyor? Bunları 4 adımda anlatacağım. Aslında üniversiteyi ya da şehri seçerken bazı sorular sorarak sizlerin bu sorulara yanıt vererek bu şekilde yönlendirme yapmaya çalışacağım. İlk olarak değinmek istediğim üniversitenin ya da şehrin konumu, yani birinci, ikinci, üçüncü dereceden bir şehir mi? Yaşam pahalı mı? Sosyal, kültürel etkinlikler yeterli mi? Öğrenciye değer veriliyor mu? Şehirde bunları kontrol etmeni öneririm. Bir diğer dikkat etmemiz gereken ikinci nokta ise üniversitenin hocaları. Eğitim gerçekten kaliteli mi? Ders içerikleri neler? Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Staj konuları, Erasmus, Mevlana, bu tür konularda öğrenciye destek veriliyor mu? Bir diğer üçüncü nokta ise mezunların durumu ve iş imkanları. Mezun olduktan sonra öğrenciye, mezun olan kişiye değer veriliyor mu? İş bulma olanakları neler? Ya da işe başladığı zaman maaşları ne kadar? En yüksek maaş veren üniversitelerin listeleri Google ya da birçok araştırma yapan sitelerde bulunuyor. Bunları muhakkak bir göz atmanı isterim. Ve son olarak değinmek istediğim nokta ise yurt barınma. Yani üniversiteye gittiğin zaman KYK ya da misafir öğrenci alma durumları söz konusu mu, yoksa direkt ev ya da özel yurt bakman mı gerekiyor? Peki ev ya da özel yurt bakman lazım. Bunlar kampüsün etrafında mı ya da bir ulaşım aracına binmen gerekiyor mu? Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Tercih yapmak sıralama değil hayat kararıdır. Doğru seç, sağlam adım at. Böyle içeriklerin devamının gelmesi için like atıp yorum yapmayı unutma.